<laughs> oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru şurada durdum. Baktım tekrar de yok arabada. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Oh, benim suçum ne? Ben zaroşum. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı? Allah var. Şu anda kanunen o suçlu. Çıkartçıyım. Allah senin belanı versin. Peki. İnşallah seni öldürsün ya. Benim ölüme teşhit etti. Peki. Öldürmeye çalıştı. Çıkartçıyım. Dırmışlıkta dursaydı ben varlık edecektim. Evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün, yüzün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsınız bir daha. Dünyada yüzün gülmez. Ha bu teker ne yapıyorsun ya? <laughs> Kırmızı ışıkta neye gidecek? Niye sağ mı çiğniyorsun? Teker yok daha yok. yok oraya kadar gidiyorsun ya.